Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Buhari'nin sahihinden, İmam Buhari'nin, hadis imamı Buhari'nin sahihinden Allah'ın dinini öğrenmeye çalışıyoruz biiznillahü teala. Baştan okumaya başladık. İlk bölüm vahiy bölümüydü. Peygamber aleyhissalatü vesselama vahiy nasıl geldi? Onları öğrendik. İkinci bölüm ve ilk ana kitap ise Buhari'nin sahihinde İman kitabıydı. Kitabul İman ve Kitabul İman bölümünden de imanla ilgili hadisleri okumaya ve öğrenmeye devam edeceğiz. Yine şüphesiz ki Allah izin verirse. 23. hadisteyiz iman bölümünde. El-Marur İbni Süveyd anlatıyor. Diyor ki, ben Rebeze köyünde Ebu Zerre uğradım. Toplamı bir hullelik, yani bir rida ile bir izardan ibaret bir takımlık kumaşın yarısı kendisinin, yarısı da kölesinin sırtında bulunuyordu. Yani ancak bir kişiye yetecek olan bir elbiseyi Ebu Zer ikiye parçalamış ve kendisi mahrem yerini örtecek kadar örtünmüş ve kölesine de yarısını vermiş. Ben kendisine böyle birer yarı parçanın her ikisinin sırtında ayrı ayrı bulunmasının nedenini sordum. Bunun üzerine Ebu Zer şöyle anlattı. Ben bir kere bir adamla söğüştüm. Yani bir Müslüman kardeşime anasından dolayı hakaret ettim.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem benim bu hakaretimi ki diğer hadislerden öğreniyoruz. Ey siyah kadının oğlu diyor Ebu Zer, zannedersem Bilal'le, Bilal-i Habeşi'ye, Allah hepsinden razı olsun. Bu sefer Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki, ya Ebu Zer, onu sen anasından dolayı ayıplıyor musun? Onu sen anasından dolayı ayıplıyor musun? Onun anası Habeşlidir, siyah tenlidir diye ayıplıyor musun? Demek ki sen içinde henüz cahiliyet bulunan bir kimsesin. Hala senin kalbinde cahiliyet özellikleri var. İslam'ın kabul etmediği, İslam'ın ortadan kaldırdığı özellikler var. Hizmetçileriniz sizin öyle kardeşlerinizdir ki Allah onları sizin ellerinizin altına emanet etmiştir. Her kimin eli altında kardeşi bulunursa, hizmetçisi, kölesi bulunursa, işçisi bulunursa diye açıklayabiliriz. Ona yediğinden yedirsin, giydiğinden giydirsin, onlara güçleri yetmeyecek şeyleri emretmesinler, yükletmeyiniz. Şayet onlara gücünü aşan şeyler yüklerseniz onlara yardım ediniz buyurdu diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Zer'in Bilal-i Habeşi'ye ey siyah kadının oğlu demesinden sonra Efendimizin sözünü tekrar okuyorum. Ya Ebu Zer, onu sen anasından dolayı ayıplıyor musun? Demek ki senin kalbinde hala cahiliyenin, İslam öncesi düşüncelerin izi var. Hizmetçileriniz, köleleriniz, işçileriniz, sizin himayenizde olan kimseler sizin kardeşlerinizdir. Allah onları size emanet etmiştir. Ve onlardan sizi sorumlu tutacaktır. Her kimin eli altında böyle bir kardeşi bulunursa ona yediğinden yedirsin, giydiğinden giydirsin, onlara güçlerinin yetmeyeceği yükler yüklemesin. Şayet siz onlara onların gücünün yetmeyeceği yükler yüklerseniz onlara yardım ediniz.
Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem burada bir hareketi İslam dışı olarak yorumluyor. Ama o hareket kendisinde olan Ebu Zerre ise sen İslam'dan çıkmadın diyor ya da İslam'dan çıktın demiyor. Fakat dikkat edeceğimiz bir konu ki bizde cahiliyenin, yani küfrün, şirkin, Yahudiliğin, Hristiyanlığın, yani İslam dışı din ve yolların hiçbir tanesi bulunmaması gerekecek. Varsa hemen onlardan tevbe edip Allah'a yalvarıp yakarıp uzaklaşmayı düşüneceğiz. Ve hiçbir insan anasından, babasından, renginden dolayı, dünyaya geldiği bölgeden dolayı kınanamaz. Dillerin ve renklerin ayrılığı Allah'ın ayetlerindendir ve hiçbir kimse de beyaz ya da siyah bir kadından dünyaya gelme özgürlüğüne sahip olmamıştır. Ve hiçbir kimse de ana dilini seçme özgürlüğüne de sahip olmamıştır. Allah nasıl yaratmışsa öylece insanlar var olmuştur. Allah bu renk ve dil ayrılığını, coğrafya ayrılığını, fakirlik, yoksulluk, zenginlik ayrıcalığını, güç, kuvvet, boy, boz ayrıcalığını ayrıcalık görmüyor. Allah katında iman önemlidir, İslam önemlidir ve de özellikle de ekonomik olarak güçlü olanlara şunu söylüyor ki, köleleriniz gibi, işçileriniz gibi yaşayınız ya da başka ifadeyle işçilerinizi, kölelerinizi, himayenizde olan insanları kendileriniz gibi yaşatınız yahut kendileriniz gibi yaşatamıyorsanız siz onlar gibi yaşayın ki toplumunuzda, İslam toplumunda ne zenginlerde büyüklük kompleksi olsun ne de fakirlerde aşağılık kompleksi, ne çalıştıranlarda üstünlük ne çalışanlarda aşağılık duygusu, aşağılık kompleksi olmasın istiyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Rabbimiz. 24. hadis iman bölümünde ve bu hadisi bize anlatan Ahnef İbni Kays şöyle der: şu adama Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcası oğlu Ali'ye yardıma gidiyordum. Ebu Bekre beni karşıladı ve nereye gidiyorsun diye sordu. Şu adama yardım etmek istiyorum dedim. Ebu Bekre bana geri dön. Çünkü ben Resulullah'tan işittim. İki Müslüman kılıçlarıyla karşılaştıkları zaman öldüren de ölen de cehennemdedir buyuruyordu. Ya Resulallah, öldüren böyle ya ölene ne oluyor diye sordum. Ölen de arkadaşını öldürmeye hırslıydı de ondan buyurdu. Bu hadisin başında konu başlığı olarak İmam Buhari şu ayet-i kerimeyi alıyor. Ve in taifetani minel müminine tetelu. Eğer müminlerden iki grup savaşırsa, burada ayeti kerimede savaşan iki Müslüman topluluğu müminler olarak zikrediyor Rabbimiz Teala. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de burada müminlerin birbirlerini öldürmelerine küfür ismi verirken, bu biraz önce, bundan önceki bir hadiste geçiyordu ve daha önce hatırlayın okuduk. Ve kocalarına nankörlük yapan kadınların durumuyla ilgili bir hadisinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam orada da küfür kelimesini kullanmıştı. Bu küfür nankörlük anlamında bir küfürdür. Bir Müslümanın Müslümanı öldürmemesi gerektiğini ifadede tehdit vardır. Ve 25. hadis İmam Buhari'nin sahihinde ve iman bölümünde. Hadisi anlatan bize Abdullah İbni Mesud diyor ki, iman edip de imanlarına zulüm karıştırmayanlar işte güvende ancak onlar olacaklardır. Güvende olmak onların hakkıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabileri dediler ki, Ya Resulallah, hangimiz nefsimize zulmetmez ki? Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Allah'a ortak koşmak şüphesiz ki büyük bir zulümdür.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu ayet-i kerimeyi diğer ayet-i kerimeyle yorumladı. Ayet-i kerime şu, tercümesini okuduğum ayet-i kerime. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ. O iman edenler ki imanlarını zulümle karıştırmadılar. Şimdi buradaki zulüm ne? Bir Müslümanın bir Müslümana karşı işlediği yanlış hareket mi? Bir Müslümanın bir hayvana yaptığı zulüm mü, haksızlık mı? Babanın çocuğuna, çocuğun babasına yaptığı zulüm mü? Yoksa ne? İşte zulmün dışında zulmün var olduğunu, küfrün dışında aşağısında ayrıca küfrün var olduğunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem açıklıyor ve diyor ki, buradaki zulüm sizin kendi nefsinize ya da başkasına zulmetmesi değildir. Hatırlayın, Lokman aleyhisselam oğluna ne demişti? Ya büneyye la tüşrik billah. Ey oğulcağızım, Allah'a şirk koşma. Muhakkak ki şirk büyük bir zulümdür. İşte bu zulmü, bu şirki karıştıranlar kaybediyor. Ya da ise imanlarına şirk karıştırmayan Müslümanlar zulüm işleseler de, yani birbirlerine, kendilerine, akrabalarına, insanlara, hayvanlara karşı haksızlık etseler de imanları var olduğu sürece Allah onları başarılı kılacak ve onlar cennete gideceklerdir. Ama kim şirk olan zulmü, zulüm olan şirki imanına karıştırır ve Allah'a ortak koşarsa, Allah'a ortak koşmasının dışında güzel amelleri de olsa Allah'a ortak koşulan bir iman insanı cehenneme götürür. Ve 26. hadis iman bölümünde Buhari'nin sahihinde bu hadisi rivayet eden Ebu Hüreyre, Allah kendisinden razı olsun. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle der. Münafığın alameti üçtür. Münafık kimdir bilirsiniz. Dıştan gerçek münafık, dıştan mümin görünüp de içten iman etmeyen, içten kafir olan kimse. İşte bu özellikte olan kimselerin üç hakim özelliği var diyor Peygamberimiz ve Müslümanları bizleri bu özelliklerden uzaklaştırıyor. Ya değilse sizde de bu özelliklerden biri olursa münafık özelliklerinden biri olmuş diyor. Nedir bu? Bir, söz söylediği zaman yalan söylerler.
Vaat ettikleri, söz verdikleri zaman sözlerinde durmazlar. Kendilerine bir şey emanet edildiğinde de emanete hıyanet ederler. 27. hadis aynı konuda Abdullah bin Amr anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dört şey her kimde bulunursa halis münafık olur. Allah bizi korusun. Dört şey her kimde bulunursa halis münafık olur. Her kimde bunların bir parçası bulunursa onu bırakıncaya kadar kendisinde münafıklıktan bir huy, bir ahlak, bir özellik bulunmuş olur. Bir adamın özelliği halis bir şekilde yalan, vaadinde durmamak, emanete hıyanetse ve de zulmediyorsa, bunu ahlak olarak benimsemiş, Allah'ın istemediği bir hayat yaşıyorsa bu kimse halis münafık olur diyor. Çünkü vaat, Allah'a verilen vaatte durmamak, yalan, Allah'a karşı yalan, emanet, Allah'ın emaneti vesaire. Ama bir kimse böyle bir ahlakta değil, Müslüman fakat bu tür özellikleri var. Bazen yalan söylüyor, bazen sözünde duramıyor, bazen emanete hıyanet ediyor, bazen düşmanlıkta da aşırı gidiyor. Bunda da münafıklıktan bir özellik var olmuş oluyor diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Kimmiş, neymiş bu dört özellik? Okuyorum. Bir, kendisine bir şey emanet edildiği zaman hıyanet etmek, söz söylediği zaman yalan söylemek, söz verdiği zaman, ahit verdiği zaman sözünde durmamak, ahdini tutmamak, husumet zamanında yani bir Müslüman kardeşiyle hasımlaştığı zaman, kavgaya tutuştuğu zaman haktan ayrılmaktır. Diğer üçünü önceki hadiste de okuduk. Dördüncü özellik ise olur ya bir Müslüman, Müslüman kardeşiyle kavgaya tutuşabilir, hasımlaşabilir. Ne olursa olsun Müslüman asla haktan ayrılmaz. Daima hem kendisine ve hem kardeşine ve kardeşlerine hakça değer verir. Ve iman bölümündeyiz. 28. hadis Buhari'nin sahihi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diye bize anlatan Ebu Hüreyre, her kim imanından dolayı, her kim imanından dolayı ve mükafatını, karşılığını yalnız Allah'tan umarak Kadir gecesini itaatle geçirirse onun lehine geçmiş günahları bağışlanır, mağfiret olunur. Allahu Ekber. Allah katında bir gece var. Bu gece Kadir Gecesi. Biliyorsunuz zamanın ve mekanın sahibi Allah'tır. Hangi mekana kutsallık verecekse o verir. Hangi zamana kutsallık verecekse de o verme hakkına sahiptir. Dünya şehirlerinin anası Mekke'ye kutsallık veren Allah'tır. Mescid-i Haram'a, Beytül Haram'e, Beytullah'a, Kabe'ye, Makamı İbrahim'e, Safa'ya, Merve'ye, Arafat'a, Müzdelife'ye ve Mina'ya kutsallık veren Allah'tır. Mescid-i Nebi'ye, Medine-i Münevvere'ye kutsallık veren Allah'tır. Mescid-i Aksa'ya kutsallık veren Allah'tır. Mukaddes Tuva Vadisi'ne, Musa Aleyhisselam'a vahyin geldiği o Tur Dağı'nın sağ yanındaki Mukaddes Tuva Vadisi'ne de kutsallık veren Allah'tır. Bu coğrafi konumları ya da bu yücelikleri ancak Allah belirlemiştir. Çünkü bütün alemi, bütün dünyayı yaratan Allah'tır. Bu coğrafyada bu mekanlar kutsaldır deme yetkisine sadece Allah sahiptir. Allah'tan başka hiçbir kimsenin bir toprak parçasını ya da bir kenti ya da bir bölgeyi, coğrafi bölgeyi kutsal sayma hakkı yoktur. Zamanlar da böyle. İşte önce bu hadiste geçen Kadir Gecesi'ni kutsal sayan Allah'tır. Çünkü o geceyi var eden Allah'tır. Yine Berat Gecesi'ne kutsallık veren Allah'tır. Ve Ramazan bayramı gecesine ve bayram gününe kutsallık veren Allah'tır. Zilhicce'nin 9'u Arafa gününe ve Zilhicce'nin 10'u, 11'i, 12 ve 13. günlerine, Kurban Bayramı günlerine kutsallık veren Allah'tır. Ve Muharrem'in 10. gününe de yine kutsallık veren Allah'tır. Her ayın 10 gecesine yine kutsallık verme hakkı da sadece Allah'a aittir. İşte Kadir Gecesi ile ilgili Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Rabbimiz bu Kadir Gecesi'nin çok önemli olduğunu söylüyordu. Bu gecede yapılan bir hareket 80 senelik bir harekete denk diyordu. Ondan daha hayırlı diyordu. İşte kim buna inanarak, Allah'ın bu ayetine inanarak, Allah'ın vaadine inanarak bu geceyi değerlendirirse gerçekten Allahu Teala onun geçmiş günahlarını bağışlar diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Ve yine Ebu Hureyre'den Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. 29. hadis iman bölümünde Buhari'nin sahihinde. Allah kendi yolunda cihada çıkan kimseye onu evinden çıkaran şey yalnız bana iman ve elçilerimi tasdik ise, bir şartı var. Gösteriş için değilse, şan şöhret için değilse, mal mülk için değilse, yani sadece bir kimse evinden Allah'a ve Rasullerine imanı tasdik etmek için, Allah rızası için evinden çıkıyorsa, onun ulaşacağı ecir ve ganimetle ya onu geri döndürürüm evine salimen yahut onu cennete girdiririm diye tekeffül etmiştir. Rabbimiz Teala kendi rızası için kendine ve Rasullerine imandan dolayı evinden Allah yolunda cihada çıkan bir kimseye iki şey tekellüf eder. İki şeyi onun hakkında söz verir. Bir, ya şehadetle cennet ya da zafer ve ganimetle evine salimen dönmek. Ümmetime, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam devam ediyor konuşmasını. Ümmetime zorluk verecek olmasaydım hiçbir cihat müfrezesinin arkasından geri kalmazdım. Ümmetime zorluk verecek olmasaydım ki ben bütün savaş seriyelerine, bütün savaş birliklerine katılıp savaşsaydım, ümmetim de bütün birliklere, bütün savaşlara katılmak zorunda kalacaklardı. Ve eğer bu zorluk olmasaydı ben hiçbir cihat birliğinden geri kalmazdım. Yemin olsun ki Allah yolunda öldürülüp diriltilmemi, ondan sonra öldürülüp diriltilmemi, ondan sonra öldürülmemi ne kadar isterdim diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Böylece bu sözünde de cihadın, Allah yolunda cihadın iman olduğunu bildiriyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Sahih-i Buhari'de iman bölümünde 30. hadis, 30 numaralı hadis. Ebu Hureyre'den, Allah kendisinden razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim Ramazan'da imanı sebebiyle ve karşılığını, ücretini, ecrini yalnız Allah'tan umarak Allah'ı memnun etmek, Allah'ın rızasını kazanmak niyetiyle ibadetlerle uğraşırsa kendisi lehine geçmiş günahları bağışlanır. Evet, Ramazan ayı da Allah'ın mübarek saydığı aylardan birisi. Ve biraz önceki zaman ve mekanları sayarken ayları unuttum. Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep aylarına haram diyen Allah'tır. Allah'tan başka hiçbir kimse bir aya haram veya helal diyemez. Ramazan ayına da kutsallık veren, mübareklik, bereket veren yine Allah'tır. İşte o mübarek Ramazan ayında Allah'ı memnun etmek isteyen kimseler için Allahu Teala'nın vereceği karşılığın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan dili yok sözü gufira lehu ma tekaddeme min zenbi, geçmiş günahları bağışlanır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve 31 numaralı hadis Buhari'nin sahihinde iman bölümünde hadisin ravisi Peygamberimizden bize nakleden Ebu Hüreyre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu der. Her kim Ramazan orucunu tutarsa mükafatını ve karşılığını Allah'tan bekleyerek, ben sâme Ramazane imanen ve ihtisaben, imanla ve karşılığını Allah'tan bekleyerek kim Ramazan orucunu tutarsa gufira lehu ma tekaddeme min zenbi, geçmiş günahları bağışlanır diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bir hayatı Müslümanca yaşamaya çalışırız. Bu hayatımızda bazı aylar, bazı günler, bazı geceler Rabbimiz Teala bize daha fazla da karşılık müjdesi veriyor. İşte bunlardan birisi Kadir Gecesi, diğeri ise Ramazan ayı. Ve Buhari'nin sahihinde iman bölümünde 32 numaralı hadis, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur diye bize anlatan Ebu Hureyre. Şüphesiz ki bu din kolaylıktır. Bu din kolaylıktır. İslam kolay bir dindir. Hiçbir kimse yoktur ki bu din konusunda kendini zorlasın da din ona galip gelmesin. Kendinizi zorlamayın diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Allah ve Resulü size ne emretmişse, sizi neden yasaklamışsa onu yapın ve ondan kaçının. Öyle olunca ortalama gidin, orta bir yol, vasat bir yolda gidin. Ya bu din azdır, bu namaz azdır, bu oruç azdır, bütün gece namaz kılacağız, bütün gece oruç tutacağız, hep Kur'an okuyacağız demeyin. Allahu Teala sizden ne kadar istemişse onu uygulayın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
En üstün derecede olanı yapamazsanız dahi ona yaklaşmaya çalışın. Ve onunla yaptığınız o ibadetlerle sevinin. Sabah, akşam ve gecenin bir bölümünde Allah'tan yardım isteyin kulluğa, ibadete. Ve başka bir hadisiyle az da olsa devamlı olan bir hayatı yaşayın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve gariptir ki Rabbimiz Teala ve Peygamber aleyhissalatü vesselam bütün gecelerimizi Kur'an'la bile olsa, namazla bile olsa, bütün gündüzlerimizi namazla bile, Kur'an'la bile olsa değerlendirmemize hayır derken, yani namazda kılın ve oruç da tutun ama gecede uyuyun, nefsinizin sizde hakkı var, eşinizin hakkı var, çocuklarınızın hakkı var diyorsa, yani topyekün hayatı namaz, topyekün hayatı oruç, topyekün hayatı Kur'an, zikir yapmayın dediği halde gariptir ki bugünkü insanlık, hatta bugünkü Müslümanlık topyekün gecelerini Allah'ın istemediği bir yolda harcarken ne kendine hayrı var ne de eşine, çocuklarına hayrı var bir ortamda hayatını devam ettiriyor. Gündüzleri de yine Allah'ın istemediği bir ortamda mal mülk edinme ya da eğlence ortamında hayatını sürdürüp gidiyor bu insanlar. Doğrusu ne demek gerekiyor bilemiyorum ama bildiğim ve şu hadisten öğrendiğim ve sizin de duyduğunuz şudur ki her gece de namaz kılalım desek buna Efendimiz izin vermiyor. Her gündüz oruç tutalım buna izin vermiyor. Buna izin vermeyen Efendimiz bizim yaptığımız gereksiz, lüzumsuz işlere herhalde zaten izin vermez. Bunu unutmayalım. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.